İçinde yaşadığımız dünya bir dönüşüm içinde ve etrafımızdaki pek çok şeyin değiştiğine şahit oluyoruz. Bilgi çağının dışında artık hiçbirimiz yalnızca izleyici değiliz. Her birimiz bu baş döndürücü devirde söz söyleyen tarafta olmak istiyoruz. Ben Kaan Uğrasız ve hayatımın gidişatına dair merak ettiğim pek çok şey var. Dünyayı anlamaya, teknolojiyi yakalamaya ve içinde yaşadığım değişime ayak uydurmaya çalışıyor. Merak ettiğim soruların yanıtlarını arıyorum. Daha Güçlü, Daha Sakin Podcast'a hoş geldiniz. Markalar ürünlerini daha fazla kişiye satmak için tüketiciyle güçlü ve samimi bir bağ kurmaya çalışır. Bu davranışı sergilerken bir marka yalnızca marka olmanın ve bir ürünü ya da hizmeti sunmanın ötesinde kendini duygusal ve sosyal bir aktör olarak da konumlama eğilimi gösterir. Sosyal medyaya baktığımızda aslında markaların hesaplarını sadece takip ederiz. Onlarla doğrudan bir iletişim kurmak için uygun kanallar çoğunlukla sosyal medya gibi görünmez. Fakat bir marka sosyal medya iletişimini kurumsal dilden çıkarıp samimi bir hale getirdiğinde ve etkileşim vermeye başladığında onu takip eden tüketicilerin marka sadakatinde ve markaya olan bağlılıklarında bir yükselme olduğu fark edilmiş. Buradan da aslında insan gibi davranan markaların tüketiciye daha yakın ve anlaşılır göründüğü sonucuna varmamız mümkün gibi görünüyor. Markaların kurumsal kalıplardan ve standartlardan çıkıp daha farklı bir kimliğe bürünme çabaları humanize olarak tanımlanmış. Yani insanlaşma. Markaların insanlaşması nedenler arasında tabii ki tüketicilerle daha derin, duygusal ve kişisel bir bağ kurma hedefi var. Bu hedef ön planda olsa da bu eğilim aslında doğrudan ekonomik ve psikolojik nedenlere de dayanıyor. Peki markaların sosyal medyada insanlaşması gerçekten beklenen etkiyi yaratıyor mu? Yanıtını bulmak gereken soru belki de bu. Pek çok farklı boyutta ve şekilde anlattığım üzere insan olarak diğer insanlarla daha kolay bir şekilde bağ kurarız ve güven duygumuzu pekiştiririz. Markaların insanlaşarak erişmeye çalıştıkları şey de aslında tam olarak bu. Tüketicilerin gözünde güven inşa etmek, onların sosyal medyadaki arkadaşları haline gelmek. İnsanlaşmış markaların uygun bir tondaki empatik, hatta sempati dilini kullanarak yarattıkları etkileşimle karşıdan bakıldığında daha samimi, erişilebilir ve dürüst bir şekilde algılandıkları açık. Tamam, markaları tercih ediyor ve alışverişlerimizi belirli markalardan yapıyoruz. Buraya kadar her şey aslında normal. Markalar bizimle samimi olarak neyi elde etmeye çalışıyor? Hiç sordunuz mu bunu kendinize?
Sonuç itibariyle beni takip eden örneğin Santoni markasının sahibi benim dostum ya da arkadaşım değil. Burada benden ne istiyor olabilir? Hemen yanıtını vereyim. Bahsettiğim marka ya da sizi takip eden favori markanız her neyse, yaşamlarınızın bir parçası olmak istiyor ve hayatınızda aslında daha fazla yer tutmak istiyor. Bunu da nasıl başarmak istiyor? Size bir çift daha ayakkabı satarak, bir tane daha takım elbisesini üstünüze geçirerek, belki iç çamaşırlarının içinde kendinizi rahat, güvende, ferah ve temiz hissettirerek. Markalar insanlarla uzun vadeli bağlar kurmak isterler. Çünkü devamlı olarak sattıkları ürünlerle hayatımızda olmak isterler. Buradaki durum aslında biraz da win-win. Yarattıkları yenilikçi, yaratıcı, güvenilir, sağlam, eğlenceli, mutlu ve sayamadığım daha pek çok şeyle tanımlayabileceğimiz olan temalar, markaların daha fazla insanla arkadaş olmasını sağlayan önemli unsurlar. Bir alışveriş merkezine gittiğinizde birbirine benzeyen bir sürü dükkanda işinizi aynı şekilde görecek bir sürü ürün satan mağaza görürsünüz ve bunlar üç aşağı beş yukarı hemen hemen aynı şeyleri satar. Markalar sosyal medyada geliştirdikleri kişilikleriyle sizinle yakın ve benzersiz bir ilişki kurmayı başardıklarında siz bir alışveriş merkezine gittiğinizde doğrudan o markanın mağazasını ziyaret ederek markanın rakiplerini baştan elemiş olursunuz. Bu bir kere yerleştiğinde değişmesi çok zor bir eylem. Örneğin ben gidiyorsam bir A V M'ye gittiğimde varsa Kiğılı markasını bir gezmeye çalışıyorum. Çünkü üstüm olan kıyafetleri hemen hemen artık bir tek orada bulabiliyorum. Ya da Kemal Tanca ya da galiba Tamer Tanca oldu ama mağazalarına şöyle bir göz atıyorum. Çünkü hem erişilebilir hem de modern fakat aynı zamanda bana uygun olduğunu düşündüğüm şık ayakkabıları orada bulabileceğimi biliyorum. Uzun bir süre sosyal medya iletişim alanında çalışmış ve bir sürü hesap yürütmüş birisi olarak söyleyebilirim ki aslında insanlar markalarla ve markaların özel günlerde yükledikleri ve üzerinde günlerce düşünülmüş, kan, ter ve gözyaşıyla sulanmış o özenli görselleri çok da merak etmiyorlar. Markalar da bunun farkında ve içerik stratejileri artık daha çok markanın kendini anlatmasındansa markanın dahil olduğu deneyimlerin anlatılması formatına döndü.
Açıkça söylemek gerekirse Twitter'da esprili yanıtlar veren, Instagram'da günlük yaşamın içine ürünlerini konumlandırmış fotoğraflar paylaşan ve TikTok için markanın kimliğine uygun fakat yine de eğlenceli içerikler üreten markalar takipçileriyle daha yakın, samimi ve sıcak bir iletişim dili yakalıyor. Bu da aslında tüketicinin kendini markaya daha yakın hissetmesini sağlayan en önemli şey. Bir markanın insan gibi görünmesini sağlayacak bazı taktikler var. Bunların arasında hikaye anlatıcılığı, yani relating marketing, yani amaca yönelik pazarlama olarak düşünebilirsiniz. Co-branding, yani ortak markalamayı da saymamız mümkün. Bunun yanında markalar insan olmaya çalışırken büründükleri bazı kişilikler ortaya çıkar. Bunlar genellikle mizahi, yardımsever, ciddi, nazik, yenilikçi, hatta Netflix örneğinde olduğu gibi zaman zaman kendisiyle dalga geçen bir şekilde görünebilir. Öte yandan belki gözden kaçan bir şey de markaların sosyal sorumluluk üstlenmesi ve bu tür kampanyalara destek vermesi. Burada aslında cause related marketing'den bahsediyorum. Sorumluluk duymak ve duyarlılık çoğunlukla insanda gördüğümüz davranışlar. Bir markanın bir sosyal sorumluluk kampanyası içinde var olduğunu ve sosyal sorunun çözümünde markanın varlığını görmek aslında onu daha insani bir yere konumlandırmamızı sağlıyor. Burada aklınıza gelen ilk marka hangisi oldu mesela? Bir düşün bakalım. Bölümün sonunda söyleyeceğim. Birlikte markalama, yani co-branding, özellikle hayatımızda yakın tarihli olarak kendine yer bulan bir pazarlama stratejisi. Bunu size en yakın nasıl tarif edebilirim? Hmm. Yemek sepeti reklamlarını düşünün. Yemek sepeti ne yapıyor reklamlarda? Kendi platformu üzerinden sipariş vermeniz için bir indirim tanımlıyor. Tamam. Peki bu indirimi nerede sağlıyor? Size bir sürü marka ve restoran ismi sayıyor. Burger King, Popeyes, Sbarro, Usta Dönerci ya da Trendyol'u düşünün. Bir sürü üründe indirim olduğundan ya da kampanya düzenlendiğinden bahsettiği reklamları çıkarken bu fırsatların tamamen atıyorum şu anda da Avva'da, Kiwi'de ya da V-Collection'da falan olduğunu anlatıyor. Birlikte markalama ile ilgili kapsamlı bir içerik hazırlayacağım. O nedenle şimdilik burada kesiyorum ben.
Markaların insanlaşmasının hep tüketiciyi olumlu yönde etkileyen taraflarından bahsediyorum. Fakat bu sürecin işin ehli bir ekip tarafından yönetilip doğru sınırların çizilmesi önemli. Yaşanan bir sosyal medya krizi durumunda ki bazı şeyleri niye krize çeviriyoruz ben bundan da tam emin değilim. Tüketiciler markanın insansı yapısına yapay, hatta manipülatif bulabiliyorlar. Bu durum özellikle marka sundukları konusunda tutarlı ya da kendini anlattığı gibi çıkmadığında daha çok dikkat çekiyor. Her ne kadar mümkün olan en insansı forma bürünmeye çalışsa da insan gibi davranan markaların insanların alması gereken sorumluluklarını almasını beklemek sanırım içine düşeceğimiz en büyük hata. Yanlış anlaşılmaya imkan tanıyacak, hatta yanlışlıkla atılmış bir mesaj, bir fotoğraf, gündemle bağdaşmayan bir kampanya çıkarımı ya da geçmişte de örneklerini gördüğümüz şekliyle uygun olmayan ürünlerin markaların imajlarına olan etkileri genellikle olumsuz oluyor. Bir de aslında her markanın insanlaşmasını beklemek bana biraz da gereksiz gibi geliyor. Örneğin bir Mercedes alacaksam bu markanın bana sağlamlık, güven ve konfor gibi hayatımı kolaylaştıracak unsurları sağlamasını beklerim. Ne bileyim, samimi bir dille sosyal medyada dolaşıp ona buna laf yetiştirmesini beklemem açıkçası. Burada birlikte çalıştığımız markanın gerçekten insansı bir forma bürünmesinin gerekli olup olmadığını tartışıp karara bağlamak gerekiyor. Yine aynı marka hakkında bir örnek vereceğim ama Mercedes'in ana Instagram hesabında değil de bu markayla ilintili olan, ne diyeyim, belki şehir içi otobüs modeli olan Connecto'yu ürünü olarak kullanılan bir belediye ile işbirliğine girip bu şekilde insanlaştırmayı düşünebiliriz örneğin. Ne bileyim, aklıma ilk önce bu geldi. Daha birçok şey düşünebiliriz, yapılır yani. Burada aslında benim odaklanmak istediğim nokta her markanın her tüketici grubuna hitap etmeyebileceği. Hatta etmek zorunda da olmadığı. Bazı tüketiciler bazı markalardan yalnızca ürün ve hizmet almayı beklerken bazılarıyla duygusal bağ kurmayı arzu ederler. Nihayetinde markaları insanlaştırıp hedef kitlede yer alan komüniteyle bağ kurmaya gayret etme çabası aslında dikkatli şekilde sürdürülmesi gereken önemli bir süreç yönetimi. Olabildiği kadar doğru bir şekilde yapıldığında bu stratejinin uygun markalarla birlikte müşteri sadakatini arttıracağı, güven oluşturacağı ve rekabette avantaj sağlayacağı açık. Fakat dediğim gibi samimiyetsiz ve manipülatif görünmemek için stratejilerimizi iyi kurmamız gerekiyor. İnsansılaşma, markaların insan gibi davranma eğilimi göstermesi, dijitalleşen ve her gün rekabetçiliği artan dünyada önemli ve dikkat çekici bir pazarlama yöntemi. Ancak tüketicilerin talebi ve ihtiyacına göre iyi bir stratejiyle ve beklentiyle karşılamak durumunda bu işe yarıyor.
Bugün de belki kafamızdaki birkaç ortak soruya yanıtlar bulduk sizinle. Hatta belki yeni sorular bile sormuş olabiliriz. Ama en önemli olan şey ne? Çıktığımız bu yolculuk. Başka sorularınıza yanıtlar buluruz. Hiç önemli değil. Şimdilik zamandan bol bir şeyimiz yok gibi de görünüyor. Dünyayı anlamayı ve dönüşüme ayak uydurmaya devam etmenizi isterim. Düne göre daha güçlü olun fakat olan biten karşısında daha sakin kalın. Bir sonraki bölümde yeniden görüşmeyi çok isterim. Bu podcast'te kullandığım arka plan seslerini ve kapak fotoğraflarını Bu podcast'te kullandığım arka plan seslerini ve kapak fotoğraflarını yaratıcı süreci desteklemek ve size daha keyifli bir dinleme deneyimi sunmak amacıyla üretken yapay zeka araçlarından yardım alarak ürettim.